İnsanların büyük çoğunluğu başarının çok azını elde ediyor. Faturalarını ödüyorlar, bir araba satın alıyorlar, makul bir evde oturuyorlar ve arkadaş çevrelerinde ortalama düzeyde işler yapıyorlar. Elde edebildikleri bu kadar ve ölene dek de orada kalmaya devam ediyorlar. Rutin ve monoton bir hayata böyle adım atıyorlar. Bu monoton hayatla mezarlık arasında tek bir fark var. Kazılan çukurun derinliği. Ödülünüzün derecesi ortaya koyduğunuz sıkı çalışmanın derecesine bağlıdır. Hayatınız zorluklardan, acılardan, hayal kırıklıklarından ve her gün üstesinden gelmek zorunda olduğunuz engellerden yapılmış bir anıttır. Bu hayatta başarılı olmak ve istediğiniz hayatı inşa etmek sürekli gelişim ister, devamlı ilerleme ister, sürdürülebilir bir disiplin ister. Çünkü ancak bu şekilde bir sonraki seviyeye geçebilirsiniz. Kendinizi rahatsız edecek olana hazırlamalısınız. Yapmaktan korktuğunuz eylemlere hareket kazandırmalısınız. Öyleyse rahatsız olduğunuzda kendinize şöyle söyleyin. Ben kendimi başarıya koşullandırıyorum.